Yeni bir videodan herkese selamlar güzel insanlar. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Son dönemlerin en gözde kahramanı, acayip güçlü ve yediği buff'la birlikte bence metaya uçan kafa atan bir hero. Gloo'yu aldım, Gloo oynayacağım. İstanbul No 34'üm bu arada bu hero'da. Yani belli sayıda maçım var. O kadar az maçımız da yok yani. Kasılabilir de çünkü gerçekten çok güçlü ve maçın kaderini değiştirebiliyor. Çok kritik anlarda doğru kişilere fokuslayarak maçın kaderini gerçekten değiştirebiliyorsunuz. Ben taşlaştırla girmeyi tercih ettim. Eskiden fiskeyle oynuyordum. Kaçan insanları yakalayabilmek için işte fiske atanları vesaire falan ama taş gerçekten çok güçlü. OP. Rakibin üstüne gidip anında taşı bastığınız zaman ultinizi kesinlikle yediriyorsunuz komple rakibe ki rakipte safı olan kimse yok. Bu güzel bir şey bizim için. Şimdi bakalım elimizden geleni yapacağız. Güzel şeyler yapmaya çalışacağız da bizim bu Selena Mars'tan bağlanıyor herhalde. <laughs> Kardeşim benim, bağlanır mısın artık? Hadi. Ha bu arada maça bağlanırken, Selena'yı beklerken sizlerden videoya bir like atmanızı ve maç sonunda da eğer beğendiyseniz değerli yorumlarınızı esirgememenizi rica edeceğim.
Welcome to Mobile Legends!
Tamam, bağlandık da Selena bağlandı mı bağlanmadı mı ondan tam emin olamadım ben.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Şimdi
Smash them!
Selena oyundan ayrıldı diyor. AFK'mız var. Şimdi rakibe bir baktığım zaman abi 4 tane AD hasar, bir tane AP hasar var. Bildiğiniz üzere birinci skillini atıp üstüne gittiğiniz zaman tekrardan sıfırlanıyor birinci skill. Bu yediği buff'la beraber hani gerçekten inanılmaz değerli oldu Char. Çok çok güçlü oldu. Lane'de alıp oynayıp daha sonraki TF'lere katılıp gerçekten çok büyük katkı sağlayabilirsiniz oyuna. Şimdi şöyle yapacağım ben. Dolaştı gizliye alacağım ki bu bana hız versin. Hız botuyla oynamayı tercih ediyorum ama bu maçta bir zırh botu tercih edilir diye düşünüyorum. Çünkü Akdeniz, bizim olan Akdeniz'e düşünmedi. Kanka niye redden başladın? İlginç bir rotasyon. Dur kanka şunu alalım şöyle. Bu arada ben tank oynamayı seviyorum aslında. Maç yani tank gerçekten oyunda çok çok değerli ve çok çok önemli bir rol. Ama bu Tigreal kardeşimiz hop sana yapacak bir şey yok. Şuna bir taş bassak fiske mi atacak? Tamam, fiskesini attı. Fiskesini atsın kanka. Çok da büyük problem değil. Hani şimdi şöyle hızlı hızlı sana aldıracağım kardeşim. Geldin ittin. İşte bu yüzden redden başlamış. Tamam, alev atışını da tankladık. Normalde kendim orman alırken çok dikkat ediyorum rakipte alev atışı var. Ne yaptı bu?
Ally has been slain.
Ne yaptı kanka? Bir saniye elinde tutun şu bebeği. Taş basayım şöyle şuna. Oyalayalım. Keseceğiz Kagura'yı. Hadi be.
Bu arada ben ölmüş olabilirim. Ben öldüm. Tig'i kesemedik abi. Hasar yetmedi. Selena'dan küçük bir destek gelseydi bir şeyler yapardık abi.
Ally has been slain.
Rakibin Clint'ine kadar herkes geldi. Bizimkiler gelmiyor abi. Şu anda uyku modundalar herhalde. Ama çok da problem değil abi. Bunlar erken önde olur. Önemli olan bizim için şu anda maçı uzatmak. Yani benim 4 olmam maçı uzatmak diyorum. <laughs> Yanlış dedim, konuşamadım. Kanka şuna basacağım şöyle. Hop. Kestiniz onu. Çok güzel. Çok çok güzel. Ya ben niye asist alamadım? Selena buraya gelmiyorsa ben bu mid farmını alırım kardeşim. Zerre umurumda değil. Direkt 4 olayım. Çok güzel abi. 3.75'iz. Hızlıyız. Hemen şimdi bir takımımın yanına gideceğim. Çok güzelsin. Oynarız kardeşim. Oynarız kardeşim. Şuna bir slow. Tamam. Beni yutamaz ki. Yutsun. Tamam. Kankalar gelin. Gör beni. Beni görün. Kanka 700 HP, 800 HP adam. Hadi beni görün. Kankam keşke görseydiniz ya. Link falan bir gelip bir tane vursaydı şu adama da. Kesseydik be kardeşim. Bu şekilde olursa feedleriz kanka. Takım bizi görmezse feedleriz. Keşke şu Gloo'yla tuttuğum adamlara vurabilecek birileri olsa. Vallahi asistimi alırım kanka. Hiç feedleme taraftarı değilim açıkçası. Ben de kill kalma pahasına. Tig geliyor dikkatle. Ah ah. Oynarız. Tuttum bunu. Selam kardeşim. Şöyle bir stun atsam kanka. Ben mi arada mı kaldım? Tamam, hemen ultimi basarım. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hop, getireceğim bunu size. Selamun aleyküm kardeşim. Yat oğlum aşağı. Tamam abi, çok güzel. Bunlar benim istediğim şeyler. Bu şekilde fight dönsün. Tam benim kalemim yani. Bak ultim hemen dönüyor abi. 6 saniye içerisinde dönüyor ultimiz. Yani kahinle başlayacağım. Ondan sonra abi full full AD hasar tanklamaca. Ayazımızı çıkacağız. İşte rakipte ne bileyim Barats falan var. Esaret etkimizi de yaratacağız. Ardından bir antik zırh çıkarız. Clint için. Barats için aynı zamanda. Hayabusa için de. Çünkü Hayabusa işte skill shot kullanan bir hero olduğu için. Şöyle hemen ben bir görüşleyeceğim takımımı. Tamam, sıfır sıkıntı kanka. Ben seni dürtmeye devam ederim güzelim. Hiç sıkıntı değil. Tamam, seni şöyle bir haritanın dışına dışına. Çok güzel. Çok güzel. Nice.
Enemy has been slain.
Çok iyisin Selena kardeşim. Şimdi Hayabusa'nın bir görüşünü almamız lazım buralardan. Nerelerde bir bakalım abi. Şimdi şurada bir...
An ally has slain the turtle.
Çok güzelsin.
Slain.
Çok güzelsiniz. Hemen şöyle bir hız basayım sana kankam ben. Şöyle bir stun. Abi çok kanser Gloo. Yani şu an Gloo var ya. Direkt alın oynayın. Size maç kazandıracaktır bol bol. Yani Gloo ile bugün bu sezonki win rate'im galiba %100, 10'da 10 falan olabilir yani. Hiç maç kaybetmedim. Kasacağım yani. Bu ara biraz oynayacağım. Çünkü gerçekten çok güçlü yani. Çok özel bir yeteneğinizin olmasına gerek yok şu çarı oynamak için ve gerçekten çok iş yapıyor. Tüm samimiyetimle söylüyorum size. Tamam, hiç sıkıntı değil.
Ally has been slain.
Tigor'dan biraz açılırsan <laughs> basacağım ultiye de açılmadın. Tamam, oraya gelelim biz. Hayabusa'ya dikkat. Ultisini attı Ling'e. Bize doğru gelseydin Haya. Oy, çok iyisin Ling. Çok çok iyisin kardeşim. İyi durumdayız. İşte 11 tane kill'den 6 tanesine katkımız var şu anda. Fena değiliz abi. Daha da iyi oluruz. Maç uzarsa gerçek canavarı o zaman görürsünüz. Aha, Tig geldi. Tamam, sıkıntı yok. Beni aldı abi. Alacak, ben öleceğim.
Your team destroyed a turret.
Çıkar mıyım? Ultime 2 saniye. Hop 1 saniye. Çıktım kanka. Çıktım kankam. Senin itme skill'in de yok. Gel oğlum buraya. Tamam, çok güzel. Çıkayım buradan. Tamam, daha ne isterim ki? Aha. Ben şu ultimi atayım da ben. Hayır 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 hayır. Tamam, çok güzel abi. Şuradan bir çıkayım. Tamam, çok güzel. Abi bir base atalım. Yetersiz manamızı gösterelim. O mana
Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
problemini şöyle çözeriz. Kemerle çözeriz abi. Manamız bir tık bitiyor. Erken bitiyor. Support item'ıyla da support rünüyle de oynuyorlar bu hero'yu. Ama bir tık kırılgan oluyor. Ben o yüzden tercih etmiyorum açıkçası. Bu amblemi seviyorum. Selam kardeşim. Tamam. Çok güzel. Sen bir şunları ye. Slowlan. Yani çok güzel giden AP. Aha. Seni bir tutayım. Şöyle bir de taş basayım. Seni bir de böyle getireyim kardeşim ben. Çok güzel. Ölmesem, ölmesem lütfen. Stun yedim ama. Clint'ten mi yedim, Kagura'dan mı yedim tam emin değilim. Sanırım Clint bağladı bize. Bakalım be. Evet. Clint'ten 5.9 6K hasar yemişim Clint'ten. Şu Ayaz artı antik zırhı seriden bitirmem lazım. Kahin hani bir tık bizi koruyor şu anda Kagura'dan ama ilerleyen seviyelerde belki bir ihtimal bir parlak zırh veya parlak zırh aslında daha çok yakışır Athena'dan Gloo'ya. Çünkü parlak zırhın bir can yenileme özelliği var ya Gloo'da.
Has slain Lord.
Çok güzel abi. Lord'u da aldık erkenden. Bence ne bileyim kolay bir maç olacak gibi ama hiç belli olmaz bu işler.
Kanka. Gloo koca şey. Barats kocaman, onu tutardın aslında sen. Abi benimle oynamayın bak. Benimle oynama kardeşim. Selamun aleyküm. Dağılın lan buradan. İstanbul ne taraf kardeş? Ben biraz takılacağım bunların içinde abi. Şöyle bir hop. Aynen kanka, vurun Tigreal'i. Tigreal'i şöyle uzaklaştıracağım. Hatta beni görürlerse şöyle şuraya doğru gitsem. Tamam, sıkıntı yok.
Your team destroyed a turret.
Yani zaman kaybettiriyorum abi bebelere. Çok güzelsin ya. Nesin sen kardeşim, makine mısın? Çok güzelsin. Geldi kesti abi adam.
An ally has been slain. Your team destroyed a turret.
İyisin kardeşim, iyisin. Abi geçen gün bir tane Gus geldi. Adam mid oynadı. Beni ne yordu ya? Ne yordu ya? Çocuk o kadar güzel oynadı ki. Yani Gusion'un da iyisi gerçekten yoruyor abi adamı.
Enemy
Gus'un iyisi gerçekten yoruyor.
double kill.
Gus.
Shut down. Killing spree.
Sistem belli abi. Uzi yatarsa yani yutarsa aha.
Destroyed a turret.
Seni ben şöyle bir şuralara getirsem kanka. Şöyle bir dışarı alsam ay ultisini attı ya. Ultisini atınca olduğu yere sabitleniyor biliyorsunuz. Canı çok az kaldı. Manası da yok aslında. Link orayı bir görebilse.
Launch attack.
Link orayı görebilse işler bizim için kolay olurdu ama. Çok iyisin kardeşim. Takım güzel abi. Güzel bir takım geldi. Yani şu anda ben mesela öyle çok efektif oynamıyorum. Çok fazla benlik bir şey de yok çünkü. Hemen şimdi şuradan antik zırhımızı çıkalım. Ya da kemer çıkacağım ben ya. Kemerimi çıkayım, şu mana problemi de tamamen ortadan kalksın abi. Hem de rakibe ekstradan gerçek hasar veririz düz vuruşlarımızla skill kullandıktan sonra. Bildiğiniz üzere gök gürültüsü kemerinin öyle bir özelliği var. Çok da efektif. Mesela işte bazı ADC'lerde falan da kullanıyorsunuz. Size hem tanklık sağlıyor, hem mana problemini ortadan kaldırıyor, hem bekleme süresi veriyor, hem de gerçek hasar veriyor abi skill'lerinizi kullandıktan sonraki yaptığınız temel saldırılarda. Gerçekten çok çok güçlü ve güzel bir item. Gudson kardeşimize şöyle bir mavisini de aldıralım. Yani oraya oynarım kanka. Oraya oynarım.
An ally has been slain.
Selamun aleyküm kardeş. Tigreal'i keseriz bu arada. Aha. Yalnız ben ne hasar yedim ya böyle. Bizim çocuklar değil de rakip vurduğu için birazcık daha, bir tık daha fazla hasar yiyorum sanırım. Anladığım kadarıyla öyle oluyordu Gloo'da. Eğer rakibin içine girdiğiniz zaman sizin takım arkadaşlarınız vurursa rakip daha fazla hasar yiyor. Eğer rakibin içine girdiğiniz zaman rakibin kendi takım arkadaşları vurursa size vurduğu hasarın yaklaşık %70'i kadarını falan mı ne yansıtıyordunuz. Ama sonuç olarak içine girdiğiniz adam daha az hasar yiyor.
Legendary!
Neredesin kardeşim? Dırıdıt dırıdıt. Şimdi bulamadım ya. Çok küçük yazıyor. Bakacağım ama ona daha sonra. Ama bir tık tanklaşınca bu işlerin çözümünü bulmuş olacağız. Bir lord yapabiliriz.
Ya olayların tamamen içindesiniz. Sürekli aksiyondasınız Gloo oynarken. Hele ki sizi takip eden bir takım denk gelmişse abi yeme de yanında yat. Daha ne istersin ki? Gerçekten. Bu arada şu yukarıdaki Clint göz alıcı değil mi çok? Çok tatlı durmuyor mu? Söyle. Aa, flash'ını attı be. Sen ne yapıyorsun burada?
An ally has slain Lord.
Tamam. Çıkın abi. Şöyle bir hemen bozalım. 20 saniye verdi.
Turret has been destroyed.
Ay, ultiye basacaktım yanlışlıkla, ikinci skill'e bastım ya. Bu arada AP'ye de çıkabilirsiniz yani bu çara. Mesela slow falan çıkabilirsiniz. Tamam, pençesini aldık bunun. Buz Kraliçesi'nin değneği çok yakışıyor çara. Gerçekten büyük slow atıyorsunuz yani.
Legendary!
Bruno alttan gidiyor bu arada.
Your team destroyed a turret.
Çok iyisin Gusta, inşallah ölmezsin be kanka. Hangi kuleye attı sana? O kuleyi tanklayalım. Taş bastım. Geldim kardeşim.
Legendary!
Şunu da kesin kanka. Hop. Hop tamam, beni aldı kulenin altına. Tanklıyorum.
Team destroyed a turret.
Çık kanka. Tamam, çok güzel. Tertemiz. Nice. Nice nice. Bu maç bir gümüşümüz var galiba. Altın alamayacağız ama olsun. Yani çok güzel oynadı çocuklar.
Enemy has
Baksana abi, adam kafasını çıkartıyor. Selena ağzının ortasına vuruyor stun'ı direkt.
Team destroyed a turret.
Bence gayet güzeldi. Aha. <laughs> Onu bile doğduğu gibi kafasına oturttu stun'ı. Abi Gloo, yani bu maçta gücünü size gösterme gibi bir fırsatım olmadı. Çünkü takım Terminator gibi çıktı. Yani gerçekten çok iyiler. Herkesi buradan tebrik ederim. Bu maçta oynayan arkadaşları. Gerçekten çok güzel bir takım denk geldi. Bazen böyle 1 vs 9 falan atmak zorunda kalıyorsunuz Gloo oynarken yani. O kadar güçlü ki maç uzadığı zaman tek başınıza taşıyorsunuz maçı. Durum bu şekildeydi. Bir bakalım abi ne yapmışız ne etmişiz. Yani item olarak rakibe göre tercih edeceksin ama ben bir kahin tercih ediyorum. Guardian Miğfer'i alabilirsiniz yeri geldiği zaman. Yani baksana bu kadar kısa sürede bile 13 dakikalık bir maçta bile %38 tanklamış. Yani gayet güzel. 400k, 450k tankladığımı biliyorum bu çarla. Gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Alıp denemenizi tavsiye ediyorum. Hani bu videoyu çekme amacım size tavsiyede bulunmaktı. Yüksek elolarda emin olun ki hemen hemen her maçta görebilirsiniz Gloo'yu şu anda. Ya soloya alınıyor, support ürünüyle oynanıyor. Ya işte yani ya tank olarak oynanıyor. Gerçekten acayip bozuk. Ultinizi atıyorsunuz rakibe. Ultinizi attığınız kişiyi keserseniz eğer veya rakip arkadaşlar, takım arkadaşlarınızdan biri keserse 6 saniye içerisinde ultiniz geri dönüyor.
Durum bu şekilde. Gerçekten çok güçlü arkadaşlar. <laughs> Yani tavsiye ediyorsam inanın ve deneyin. Gerçekten farkı anlayacaksınız. Durum bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Birkaç gündür video atamıyordum. Bazı yoğunluklarım vardı. O sebepten atamıyordum. Şimdi düzenli bir şekilde yine atmaya devam edeceğim inşallah bir aksilik olmazsa. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aynı zamanda değerli yorumlarınızı da lütfen videolardan esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz.